Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalımda hepinizi hoş gördük. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Türkiye'nin en çok izlenen diziler sırasında olan Aşk Mantık İntikam dizisinden yepyeni, en yeni, en özel görüntüler sunmaktayım. Aşk Mantık İntikam dizi setinden kamera arkası görüntüler paylaşıldı ve ben de sizlere sunmaktayım. Umarım yaptığım videoları beğeniyorsunuzdur. Sizler de yaptığım videolardan, en yeni paylaşımlardan, en yeni haberlerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, yaptığım videolara beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.